Efendim orgazm konusunda hanımefendiler hem çok şanslı hem çok şanssız. Neden? Hocam ben aslında orgazm falan olmuyorum. Orgazm taklidi yapıyorum. Bir kadını ve bir erkeği orgazm edebilmek için, orgazma ulaştırabilmek için partnerinizi çok iyi tanımanız gerekiyor. Siz bir defa orgazm olabilirken hem cinslerin, bizler erkekler, hanımefendi aynı sürede 3, 4, 5 defa orgazm olabiliyor. Bir kadının vajinal orgazm olması zordur ama olursa klitoristen daha frekanslı, daha yüksek, daha şiddetli bir orgazm yaşar. Efendim orgazm konusunda hanımefendiler hem çok şanslı hem çok şanssız. Neden? Hanımefendilerin orgazma ulaşması erkekler kadar kolay değil. Erkekler çok kısa bir sürede, çok daha az bir uyarıyla, çok daha az bir ön sevişmeyle ve çok daha az bir penetrasyonla, yani penisin vajina içerisine girmesi ve çıkmasıyla hemen orgazm olabiliyorlar. Yaklaşık süre ne kadar? 200 saniye. 150 saniye, 100 saniyede olabiliyor, 400 saniyede olabiliyor. Ama ortalama bir erkeğin orgazma ulaşma süresi 180-200 saniye. Aslında birden başlayın 200'e kadar, 200 dediğinizde bitiyor. Hanımefendiler de böyle mi? Böyle değil. Hanımefendilerin orgazma ulaşabilmesi için daha fazla ön sevişme, hassas noktaların daha çok uyarılması ve penetrasyon, yani penis vajina birlikteliğinin daha uzun olması gerekiyor. Peki nasıl oluyor? Ben bakın bir kadın doğum uzmanı, özellikle genital estetik ve vajinismusla ilgilenen bir kadın doğum uzmanı olarak tecrübelerimi, hastalarımdan gelen bilgileri size aktarayım. Onların söyledikleri şu: hocam ben aslında orgazm falan olmuyorum. Orgazm taklidi yapıyorum. Eşimin, partnerimin, sevgilimin morali bozulmasın diye sesler çıkartıyorum, hareketler yapıyorum. Orgazm olmuş gibi kendimden geçermişçesine ama yalan diyor. Niye? Sebebi şu. Çünkü partneri, eşi, sevgilisi hanımefendiyi tanımıyor. Bir kadını ve bir erkeği orgazm edebilmek için, orgazma ulaştırabilmek için partnerinizi çok iyi tanımanız gerekiyor. Şu olabilir. İlk 3-5 ilişkinizde, ilk 3-5 ay, ilk 3-5 gün her neyse partnerinizi tanımaya çalıştığınız süre zarfında hassas noktalarını keşfederek, uyarıları sıklaştırarak, süreyi uzatarak gerçekten nerede orgazm olduğunu anlayabilirsiniz. Evet, bu bir tecrübe gerektiriyor ama bir süre sonra bunun farkına varırsınız. Ama erkeklerin en büyük yaptığı hata nedir diye sorarsanız hanımefendiler şöyle söylüyor. Hocam diyor, işi bitince arkasını dönüp yatıyor. Ben de gelip arkasından böyle konuşuyorum işte, orgazm falan olamıyorum. Beni orgazma ulaştıramıyor diyor. Peki ne yapabiliriz? Eğer boşalma süresi çok kısaysa ürolojik bir destek alınabilir. Üroloji doktorlarına gidilip erken boşalma ile ilgili, ki bu bir dakikanın altındaysa profesyonel bir destek alınıp sürenin uzatılması sağlanabilir. Peki doktor harici sizden neler yapabilirsiniz? Hanımefendilerin belli hassas noktaları var. İşte bunlar kimi hanımefendi kulaktan, meme başı yani nipple'lardan, klitoris, G noktası, perine gibi farklı bölgelerken bazı hanımefendilere daha farklı bölgeler olabiliyor. Bu bölgeleri keşfedin ve uyarın.
Klitoris hassas, uyarılabilir bir nokta. Parmakla, elle, dille, oral bir şekilde tamamen size kalmış. Bunları karışacak kadar söyleyecek halimiz yok ama bu bölgenin uyarılması, G noktası, varlığına bir kısım inanıyor, bir kısım inanmıyor ama gerçekten erojen bir ağ, erojen bir bölge. Vajina içerisinde parmağınızla yerleştirdiğinizde vajina içerisinde yaklaşık 7-8 santim ileride ya da 6-7 santim vajinaya göre değişiyor. Üst duvarda hanımefendinin daha farklı hissettiği bir alan. Bu alan G noktası kabul ediyor. Bu noktaların, bu hassas noktaların uyarılması, daha uzun süreler ve ritmik olarak uyarılması hanımefendinin orgazma ulaşmasını daha da kolaylaştırır. Bakın erkekler şöyle uyarılır. Sabit bir faz uyarılmaya başlar, tam tepe noktaya ulaşır, orgazm olur ve boşalırken, işte bu süreç çözümlenirken o boşalma, keyif alma, orgazm süreci. Hanımefendiler nasıl biliyor musunuz? Bu uyarılma süreci daha zor, daha uzun süre gerekiyor, daha fazla çaba gerekiyor. Geliyor, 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 geliyor. Eğer tam burada arkanızı dönüp yatmazsanız, devam ederseniz tepeye ulaşıyor, orgazm olmaya başlıyor ama şöyle olmuyor. Direkt aşağıya inmiyor. Aşağı iniyor, yukarı çıkıyor, aşağı iniyor. Yani dalgalanmalar, ritmik dalgalanmalarla siz bir defa orgazm olabilirken hem cinslerin, bizler erkekler, hanımefendi aynı sürede 3, 4, 5 defa orgazm olabiliyor. Bu yüzden şanslılar işte. Biz bir defa bu duyguyu yaşarken onlar 3, 4, 5 kez yaşayabiliyor aynı süre içerisinde ama aynı süreden kastım oraya ulaşmaları için çok çaba gerekiyor. Daha çok zaman gerekiyor ama ulaştıklarında biz 10 saniye, 20 saniye bu duyguyu yaşarken onlar belki 2 dakika boyunca bu yoğun orgazm boşalma hissini yaşayabiliyorlar. O yüzden hanımefendiler hem şanslı hem şanssız. Şanslı olmaları kaliteli bir orgazm bize göre, şanssız olmaları gerçekten ona değer veren, onun için de biraz çaba sarf eden bir partnere ihtiyaçları var. Yoksa orgazm taklidi yapıp duruyorlar. Tabii ki şöyle düşünmek gerekiyor. Cinsellik bir bütün düşünmek gerekiyor. Cinsellik her iki tarafa da, her iki cinse de keyif verebiliyorsa, acı vermiyorsa, mutluluk veriyorsa, bir daha arzulanıyorsa evet doğru cinsellik bu demek. Sizde arzu uyandırabilmesi partnerinizin ama eğer orgazm olamazsa, düşünsenize bir erkek olarak söylüyorum, karşı taraftaki partnerimiz orgazm olamıyor, uyarılmıyor. Ha, uyarılıyor ama orgazm olamıyor. Bu bir defa, iki defa, üç defa, beş defa belki kabul edilebilir ama tüm hayatı boyunca orgazm olmadan seks yapmak ne kadar doğru tartışılır. Zaten ne yazık ki birçok kadın hayatının birçok döneminde orgazm olmadan seks yapıyor yıllarca. Peki orgazmda fark var mı? Vajinal orgazm, klitoral orgazm farklı mı? Aslında farklı şeyler. Birbirinden çok farklı. Klitoral orgazm daha çok klitoral uyarıya bağlı orgazm. Birçok kadın bunu tecrübe ediyor. Çünkü klitoral orgazma ulaşmak daha kolay. Çünkü klitoris zaten dışarıda. Glans, yani glans dediğimiz klitorisin başı dışarıda. Uyarılarla hissettirebilmek, orgazma ulaştırabilmek daha kolay. Tabii çaba sarf edilirse. Vajina daha zor çünkü vajina içerisindeki G noktası daha derinde, kolay bulunabilir bir alan değil. Bir de çoğu kadın orgazm olmuyor. Mastürbasyon yaparken klitorisle başlıyor. Yani mastürbasyon yaparken klitorisini kullanıyor ki bekareti bozulmasın, vajina içerisinde bir şey girmesin diye. Vücut da beyinde şöyle yapıyor. Yıllarca aa diyor bu klitoristen bayağı keyif geliyor. Biz buradan yolumuza devam edelim. Buradan keyif alalım diyor. Günün birinde bir cisim, bir obje ya da bir penis vajina içerisine girdiği zaman bu da nereden çıktı? Biz zaten çok güzel keyif alıyorduk yani diyor ve kabaca konuşuyorum tabii ki.
Kendini yine klitorise saklıyor keyif alma kısmını. Vajinayı çok hissetmiyor. O yüzden bir kadının vajinal orgazm olması zordur ama olursa klitoristen daha frekanslı, daha yüksek, daha şiddetli bir orgazm yaşar. Burada partnerin önemi çok fazla. Vajinal orgazmı bilen bir partner ya da bu alana özellikle odaklanan bir partner olması gerekiyor. Eşinizin, partnerinizin böyle olması vajinal orgazma daha kolay ulaşmanızı sağlar. Efendim bunlar toplumda konuşuyor. Ben bir doktor olarak, kadın doğum uzmanı, genital estetik ve vajinismusla spesifik olarak ilgilenen bir kadın doğum uzmanı olarak ben bile cümlelerimi seçerken dikkatli olmaya çalışıyorum ki herhangi bir yanlış anlaşılmaya mahal vermemek için. Ama bu konuların konuşulması gerekiyor. Günün sonunda hayat cinselliğin etrafında dönüyor. Evinize gittiğinizde işte partneriniz, eşiniz, sevginiz her neyse günün sonunda ilişkiler, hani ulaşmaya çalıştığınız aşklar, yaşanılan duygular, her şeyin sonu seksle, cinsellikle bağlanıyor. Cinsellik bu kadar önemliyse, milyarlarca insanın keyif almak uğruna yaptığı bir aktivite ise, yani siz şöyle düşünüyor musunuz? İşte tabii ki gebe kalmayı bir kenara bırakıyorum. Çocuk sahibi olmak ayrı da, çocuk sahibi dışında her cinselliğin çocuk sahibi olalım ya da üreyelim diye mi yapıldığını düşünüyorsunuz? Aslında bilinçaltınız bunu tetikliyor ama keyif almak, amaç buradan keyif almak. Mastürbasyon yaparken bile keyif almak için yapılıyor. Böyle önemli ve değerli bir eylemi daha da kaliteli yaşamak varken, yani daha da iyi orgazm alabilmek varken bu konuda geride kalmak çok mantıklı değil. İşte burada partnerlerin birbirine destek vermesi gerekiyor. Erkeklerin çaba sarf etmesi gerekiyor. Kadınları daha fazla keyif verebilmek, orgazma ulaştırabilmek, hak ettikleri orgazmı siz hak ediyorsanız onlar da hak ediyor. Hepimiz hak ediyoruz. Hak ettikleri orgazma ulaştırabilmek için çaba sarf etmek gerekiyor. Kadın partnerlerinde erkeklere karşı hani morali bozulmasın, incinmesin, erkek adam üzülmesin modundan çıkıp ben orgazm olamadım, orgazm olmam için şu uyarıyı yapmam gerekiyor. Bak buradan daha çok keyif alıyorum, hadi bunu deneyelim, bunu yapalım gibi partnerini yönlendirmesi gerekiyor. Bunu yönlendirmezseniz siz de keyif alamazsınız. Karşı taraf da anlamaz. Yani o yüzden karşı tarafa da orgazm taklidi yapmak onun morali bozulmasın diye yapılan bir şey ama size de keyif vermeyen bir şey. Buna katlanmak zorunda değilsiniz. Açık olursanız, samimi olursanız bir çift olarak, bir partner olarak sorunun üstesinden hep beraber gelirsiniz. Evet, günün sonunda orgazm olmak hedefleniyorsa çaba sarf etmek ve bunun karşılığını almak gerekiyor. Keyifli bir karşılık olarak size dönüyor. O yüzden partnerinizi iyi tanıyın, fedakarlık yapın. Arkanızı dönüp yatmayın. Hanımefendiler de rol yapmasın. Onlar öyle söylüyor. Rol yapıyoruz hocam diyor. Morali bozulmasın. Sizler de rol yapmayın efendim. Herkes orta noktada buluşsun. Erkekler de çaba sarf etsin. Siz de çaba sarf edin ve kaliteli bir cinsel hayatınız olsun. Bu şu demek değil. Orgazm olmamak kalitesiz bir cinsel hayat demek değil. Ön sevişme düzeyinde kalan ya da hafiften orgazmı yakalatan bir sevişme olabilir ama daha kalitesi de olabilir. Bunlar aslında sizlerin yapabileceği, hiçbir doktora gitmeden, tedavi almadan da ilişki kalitenizi yükseltecek basit tüyolar. Burada amacım şu: cinsellikle ilgili konuşup dikkat çekmek falan değil. Zaten bunu konuşmak çok basit. Önemli olan sorunlara parmak basıp sorunları çözümü için size yol gösterebilirim. Bakın size yol gösteriyorum. Eğer Süre kısaysa üroloji doktorlarına başvurabilirsiniz. Erkekler için söylüyorum. Hanımefendiler için hassas olduğunuz noktaları partnerlerinize gösterin. Oranın uyarılmasını sağlayın. İlişkinin daha uzun olmasını sağlayın. Çaba sarf edin. Ya da orgazm olamıyorsanız rol yapmayın ki karşı taraf orgazm olmadığınızı anlasın ve bunun için bir çaba sarf etsin. Yoksa cinsellikle ilgili konuşmak istesek bir sürü derya deniz fanteziler, pozisyonlar, bir sürü şey var. Bizim amacımız bu değil. Bizim amacımız bilimsel olarak bir çiftin orgazma ulaşabilmesi için neler söyleyebiliriz, nasıl destekte bulunabiliriz, bunlardı. Bu videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ederim.